Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Battlefield birdeyim. Taarruz sınıfında yani bu silahın neden üretildiğini anlamadığım bir e, durum var. Şu saçma sapan iki tane silah var ya, M bin dokuz yüz on yedi siper karabinası, patrol karabinası. Patrol karabinasını alacağım. Ne boka yarıyor bilmiyorum, ikisinin farkını da bakacağım. Bu boktan silahları bir kullanayım diyorum. Genelde bununla çok ölüyorum. Bunda öldüğüm için de e, bunu kullanan arkadaşlar var sağlam. Bir bakalım, deneyelim. Neler olacak? Biz nasıl kullanacağız?
We are losing objective Charlie.
Ne kadar öleceğiz bu silah yüzünden göreceğiz. Dürbünü bir ilginç. Evet. Herhalde boncuk tabancası. Aa! Güzel. Aa! Burada birileri var. Değil mi? Lan oğlum benim de lan o. Öldür, öldür, öldür. Öldür. Aman. Oo, arkadan, arkadan sıktı.
We have lost objective Charlie.
Hekimoğlu derler. Hekimoğlu. Canımsın. Adamımsın. Severiz Hekimoğlu'yu bizim klanda. Çok iyidir. Evet.
The enemy controls all objectives.
Var mı daha? Nerede doğacağız? Doğacak yer yok. Hemen doğalım. Ee, şuradan şöyle gidelim. C'yi niye almıyorsunuz arkadaşlar? Ee, onu anlamış değilim. Oo, oo, kaçtım. Bir de otomatik de değil. Böyle devamlı basmamız gerekiyor. Çok gıcık bir silah. Ne sike yaradığını bilmediğim, neden üretildiğini de anlamadığım bir silah.
We have taken objective Butter.
Bak bak. Bak sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor adam. Yani yaralan bir şey de. Bak oho. Aa, kardeşim yapma. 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 Biz de deriniz. Deriniz. Boş değiliz. Deriniz. Öyle boş değiliz. Bilginiz olsun.
We have lost objective Butter.
Yani alın abi. Al. otuz altı mermi, kırk bir mermisi var. Herhalde kullanılma sebebi bu. Yani nedir?
We have taken objective Apples.
Ne boka yarıyor bilmiyorum ama. Tuşa basmaktan yani insanın eli ağrıyor. Bunda bir şey var mı? Bir şey yok.
A flame trooper kit is available near your location.
Hiç bok yok ya. Hiçbir bok yok bu silahta. Bir tane dürbün takmışlar. Bir tane silah. Onunla oynuyorsunuz. Başka bir şey değil. Amacı ne? Bilmiyorum. Hohoho. Mosinagat. Bir tane daha bir silah bilgi. Mosinagat'tır, sıkıntılı. Çok normal. Sıkıntılı silahlarla ölmek de arkadaşlar normal bir şey. Bazı arkadaşlar bu silahları daha iyi kullanıyor. Bununla ilgili çok e, şeyimiz var.
We are losing objective Charlie.
Anımız, e, yorulduk bunlarla ilgili. Çok biliyoruz. Bununla yakından... Aha nasıl lan? Çok ilginç.
Daha yakına girersek sıçtık. Çünkü bu biraz daha şey dürbünlü. Bak şurada biri var. Burada biri var mı? Yok. Burada biri var mı?
We have lost objective Charlie.
Aha, sen pompalı değil miydin? Nasıl vuramadın? Senin salaklığın. Tabii ki bar olunca, bir de A M G olunca, otuz dokuz yıldız olunca ölmeniz kaçınılmaz. Kesinlikle kaçınılmaz. Evet, bakalım ne yapacağız. Hadi bakalım. Şunu da doğabiliyoruz mu? Doğ. C'yi alacağız inşallah. Yalnız bana güvenmeyin. Bu silahla. Dedim. Bak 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 bak. Ba- Bana yüz yüzde yüz vuran ama ölün artık. Oo, bomba üstüne bomba atıyorlar. Dikkat. Bizim bombamız da öldürseydi be. Oho, hadi. Bomba al, bomba al, bomba al. Hadi bomba, bombiş, bombiş.
We have taken objective Charlie.
Aldık mı? Bak bak. Ay siz ne yapıyorsunuz biraderler oğlum? Sakin. Sakin kardeşim, sakin. Öldürdük, öldürdük. Güzel, güzel, güzel. Güzel.
We have taken objective Butter.
Oo bak, otomatik pompalı. Hadi. Var mı birileri burada, var mı? Ohohoho, işte bu. Efecim niye ayrıldın Efecim? Efe kardeşimiz niye ayrıldın? Ayrılan ayrılana gidiyorlar. Sıkıntı yok.
We have lost objective Butter.
Sıkılmıştır adam. Ben girdiğimde daha Efe oynuyordu zaten. Büyük ihtimal sıkılmış. Abi normal. Bu oyundan sıkılmak normal. Kafayı yemek zaten çok çok normal. <laughs> Sesi duydunuz değil mi? Yani sanki şöyle bir şey var. Arda arda sıkılıyormuş gibi, fark ettiniz değil mi? Otomatik böyle tırt tırt yapıyor böyle. Ya abi yani. Hadi Just hadi. Gel kardeşim kaldır. Adam. Adam. Sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol kardeşim, sağ ol. Hop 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 hop. Şuradan mı o ibne nerede? Oo bak çaprazdan sıkıyor.
Evet. Çıkarsak öldürecek. Orası kesin. Şurada mı? Nerede? O bak oradalar. Ben hiç onlara bulaşmadan şöyle kaçacağım. <laughs> Kaç. Espacito. Espacito. Nerede o? Neredesin abi? Beni görür. A M G görür. Bu çocuk ikinci kez vuruyor beni. Görür. Onlar gazmaz dinlemez. Ee, sis mis dinlemez. Her şeyi görür ve hisseder. Onlar vurur. Her daim öyledir. Çünkü üst düzeyler A M G olmak, A M G'ye seçilmek kolay değildir.
We have taken objective Duff. We have lost objective Apples.
A M G dedim mi dünya savaşlarının hepsini içinden geçmiş ekip. Of anam çok kötü zıpladı. Öldürdük, güzel. Aa, yaralıları öldürebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle yaralı bir kişiyi öldürmek için bu silahı kullanabilirsiniz. Çok gayet ee, uygundur. Mesela bu. Bakın yaralıydı. Gördünüz, hemen öldürebildik. Çünkü yaralıydı. Şöyle. Evet, güzel. Güzel bir şekilde öldürüyoruz adam. Bununla da olsa. Bu lanet boktan amaçsız silah olsa da öldürüyoruz.
Return to the combat area.
Evet, öleceğiz, öleceğiz. Yandan yandan sıkıyor. Yandan sıkıyor. Lan. O Hekimoğlu. Hekimoğlucum. Kardeşim. <laughs> İki kere öldürmüş beni. Seviliyorsun kardeşim. Yani biz, biz arkadaşlarımız yani öyle ölme öldürme olayları tabii ki
We have lost objective Charlie.
bu bir oyun olacak. Şu bunun, bunun kaşınıyor, kusura bakmayın. Biraz garip. Arada bir kaşınıyor. Evet, D'de doğamayacağız.
We have lost objective Edward.
Hemen şurada doğalım. Ozman Diaz. Ozman Diaz. Unlimilator. Güzel silah. Severiz. Nerede doğacağız? E'de doğacağız.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
E'de doğup D'ye gitmek istiyorum. Ya da dur, C'de doğalım. Tam doğdum, adam öldü. Böyle bir şey yok. Allah'tan doğurmadı, adamın önünde doğacaktık. Bu da bize ölüm. Bu mükemmel silahlı oyunumuz devam ediyor arkadaşlar. Göreceksiniz. Çok müthiş killer alacağız. Şuradan bir bakalım.
Abi çok yani bu silahla tamamen kafadan e, sıkmak lazım. Böyle gözüküyor. Şey böyle nasıl söyleyeyim? Hmm, sıktığınız yere gidiyor. Tam böyle titremeden gidiyor ama işte adam hareket ediyor. Yani kolay değil öyle bir anda vur hemen öldür de. Adam E'de doğ dedim gitti benim adamın yanında doğurdu ya lan. Böyle bir şey herhalde. O görüyor musunuz? <laughs> on, ilk defa on kişi öldürmüşüm bu silahla.
We are losing.
Adam bana ödül verdi. O kadar nalet kullanmadığım bir şey ki yani ondan dolayı on bir on bir çok normal bu silahla. Kullananlar tabii bununla oyuncunun birinci de olabiliyor da biz olamıyoruz. Yapacak da bir şey yok. E'de burada doğmak da çok saçma bir şey. Yani D'nin dibinde E doğu olarak doğuyorsun. Bu kadar mallık olamaz bu konuda. Öyle bir mallık da var. Var mı burada birisi? Yok. Hemen alalım D'yi. D'yi almak bizim görevimiz. O dur şuradan bakalım da ben de D'yi alalım. Buradan çıkan olabilir. C'yi ama C'yi de alıyorlar. Yani bir anda iki yer alıyoruz. Bir anda beş yer kaybediyoruz.
We have lost objective apples.
Çok garip bir... Öldün, öldün, öldün. Sen beni vurmuştun herhalde. Öyle hatırlıyorum.
We have taken objective Duff.
Bu öldükten sonra bir de bunun karabinası mı vardı? Karabinasını denemek istiyorum. Bir de karabinayı deneyeceğim. Bakacağız nasılmış. Bu arada bir tane mort sıkıyor. Adam işsiz bir tane mortar buradan sıkıyor. Nereden sıkıyor? Bak görüyor musun?
We have taken objective Charlie.
Beni gördü. Neredesin oğlum sen? Bak bana sıkıyor. Halen bana sıkıyor. Bak görüyor musun? Mortar, işsiz mortarcı. İşsiz bunlar. Bak. Gördün mü? Adam sadece bana sıktı. İleri uçtaydım, bana sıktı. Buraya geldim, bana sıktı. Yine yine bana sıktı. Heh, bunun neydi? Şu karabinasını alalım. Evet, karabinasını deneyelim. Belki karabinası daha iyi olur. O da kırk bir ama aa bunun dürbünü yok. Hmm. Yani dürbünsüz olur mu? Olmaz gari de. Öldürmüyor. Öldürdü. Hekimoğlu kardeşim. Seni bu silahla öldürmek hiç istemiyordum. İstemezdim. İnan olsun gerçekten. Ama kusura bakma. Yani mecbur kaldım. Kardeşim inşallah patlarsın. Orada patlamadı.
Yani dostlarımı bu silahla vurmak kadar kötü bir durum yok. Sen burada abicim ne yapaysın? Gelmiş buraya büyük ihtimal. Buradaki, buradaki ibne buraya gelmiş. Sıkıntı yok. Evet, otuz bir mermi daha var. Ee, şöyle içeri alalım. Severiz yakını. Evet, burada yirmi kişi önüme çıkmasına ramak kala bakacağız şimdi. Bak. Sağdan soldan her yerden vurdular. Model avcılar zaten biliyorsunuz ee, dünyanın en iyi oynayanları kesin şu A M G şeyle oynamıştır.
We are losing objective Duff.
Şeyle oynuyordur. Neydi o? Pompalıyla. Sıktık olmadı. O da olmadı. Şöyle bir fırlatalım. Belki işe yarar. Of bak yine ölmedi. Yine ölmüyor. Bak kafadan yiyeceğiz. İzle. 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 İşte busun. Sen busun. Sen.
We have lost objective Charlie.
Ay neyse.
We have taken objective Butter.
Demeyeceğim onu. Demeyeceğim. Konuşmayacağım. Neredesiniz? Şurada. Nereye gitti lan o? Nasıl? Nasıl?
We have taken objective Charlie.
He vurursun Sela, vurursun. Oradan o adamı vurursun sen. Evet. Vurursun kardeşim, evet. Sensin. Sen, sen elindeki silah sanki keskin nişancı da ama. Hiçbir şey yok. Bir sikim yok. Ne uzaklaştırma, ne yakınlaştırma. Ne bir yaram, hiçbir şey yok. Burada o adam. Belki öldürürüz. Bakayım buradaysa. Lan. Aldık. Hekimoğlu kardeşim. Aa bak. Aa bak bak. Ay, ayıp ama ayıp. otuz aklı ayıp. Hekimoğlu. Kardeşim seviliyorsun, kusura bakma. Seni gerçekten bu silahla öldürmek hiç hoşuma gitmedi. Gitmiyor. İnan buna yani. on beşe on beş gittiğimiz bu oyunda Battlefield bire e, sonsuz minnet duyuyoruz. Çünkü bu oyunu bize kazandırıp bu kadar güzel oyun bize verdiği için minnettarız. Sen ne yapıyorsun oğlum? Sana o kadar sıkıyorum halen daha.
We are losing objective Edward.
Bak, bak. Ha, ki onu vuracaktım ne güzel. Bana engel oldunuz. Bak şimdi gidip vurmam lazım onu. Neredesin kardeşim? Sen şuradaydın herhalde. Abi! <laughs> Aha öldü. Asist aldık. Güzel. Bu da güzel. Hadi oğlum kaldır. Kaldır oğlum bizi. Kaldır bizi. Evet adamsın. Adam adam. Bakalım şurada. Oy bomba nasıl geliyor? Al sana bombiş. Bizde tabii bir şey olmaz. O arkadaşımız şu aralarda bir yerlerde. Buna kodum. Ha?
We are losing objective Duff.
Seni seni seni. Seni seni. Burada sniper'ı
Return to the combat area.
imkanı yok, öldüremem onu. Evet. Çaçot kos. Bizi vurdu ve
We have lost objective Duff.
şu kadar adam vurduğuma dua ediyorum bu arada. Gerçekten. Yani bu silah
We have lost objective Charlie.
zaten nefret ettiğim bir silahlardan bir tanesi. Bu kadar adam vurduğum için şanslıyım.
We have taken objective Edward.
Evet. Bu silahla da oynayacağımız günler varmış. Burada var mı birileri? Bir, bir kısım insan burada dolaşıyor mu bilmiyorum da bakacağız. Furkan! Furkan kardeşimiz de ayrılmış. Neden ayrılıyor bu insanlar?
Return to the combat area. We have taken objective Duff.
Şurada birileri var. Eminim. Neredesin? Hekimoğlu kardeşim yapma. Yapma bak.
Return to the combat area.
Gözünü sevdiğim. Öyle gelme. Bu bir tık daha seri bir silah. Sen Obrez'le geliyorsun. Büyük ihtimal Obrez vardı elinde de. Yani Obrez sıkıntılı silahtır. Her daim vurmaz Hekimoğlu. Yasin Reis'in videolarından bilmeniz lazım siz bunları.
We have lost objective Edward.
Ay! Hmm, çok ilginç. Bu silahla kafadan vurduğumda ekstra bir e, madalya vermesi lazım. Madalyada imkansız madalya olması lazım. Bakalım nereye gidelim? B'ye gidelim. O yirmi on altı iyiyiz. Güzeliz. Şekiliz.
We have taken objective Apples.
Bakalım ne yapacağız. Burada birileri. Buraya yine tıkanmış kesin. Tıkanmışlık sendromu. Nerede o?
We have lost objective Duff.
Hocam. Hocam la hocam. Devam. B'yi almak var mı burada bir? Alalım şu D'yi. Var mı kimse? Varsa da bizi öldürür.
Bak kaçıyor oradan. Kaçıyor. Of, bir şeyler düşüyor. Tam üstümde biri var. Geldi. Abi, abim, abim, abim. Evet, yeniliyoruz. Hücum ki. Hı. Haydi. Of, uzaktan birisi sıkıyor. Kim o? Hekimoğlu kardeşim sen misin yine? Ha, yine sen misin? Manga lideri beni yapmışlar. Güzel. Evet. Güzel. Burada Hekimoğlu burada mı? Bu A, büyük ihtimal o. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Tüh. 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 Katılmadık. Olmadı. Oo, yirmi bire on sekiz. Şurada doğalım. Şurada doğabiliriz. Şurada doğmak ee, lazım.
We have lost objective Edward.
Ee. Aldık lan birini. Aa, orada biri var. Orada biri var. Aldık mı? Ananı satayım, bomba. Bomba. Duvara yapıştırdık. Çok güzel. yirmi ikiye on sekiz. Kaldır dostum. Kaldır, adamsın. Kaç buradan. Al sana. <laughs> Bazen her şey bize olmaz. Size de olmalı.
We are losing objective Butter.
Oo, alevlerin içinden geliyordu ama hiçbir boka yaramadı. Güzel. Şöyle sıkalım. Hadi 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 hadi. Ah, öldürüyordum lan. Lan bir tanecik. yirmi dört on sekiz idare eder. Bu silahla çok iyi bile. Bence. Bana göre. Bana göre. Bana göre iyi bir şey. Arkadaşlar, bu videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hepinizi size ayrı ayrı seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.